Evet, dergi altı arkadaşlar. Köklü sayılar ders iki yüz altmış beş devam ediyoruz. Sen neye hazırsan o da senin için hazırdır arkadaşlar. Hazırlığını yaptığın müddetçe o işte başarılı olacaksın. Devam edelim. Şimdi kök otuz artı kök otuz artı kök otuz şeklinde sonsuza dek gidiyor arkadaşlar. İşleminin sonucu kaçtır denildiğinde sevgili arkadaşım şu kök otuzdan sonraki kısım şu artı var ya, şuranın tamamına x diyelim. Eşittir x olsun. Yani kök otuz artı x eşittir x olsun sevgili arkadaşım. Ne yaparım? Her iki tarafın karesini alırım. Her iki tarafın karesini alırsam otuz artı x eşittir x kare yapar. Bu otuz artı x'i de öbür tarafa atayım. Eksi x eksi otuz yaptı. Yani x kare eksi x eksi otuz eşittir sıfır oldu. O zaman neyle neyi çarparsam otuz yapar. Neyle neyi toplarsam eksi bir yapar. Arkadaşlar eksi altı ile beş çarptığımda eksi otuz, eksi altı ile artı beş topladığımda eksi bir yapar. Demek ki benim cevabım x eksi altı eşittir sıfırdan x eşittir altı, x artı beş eşittir sıfırdan x eşittir eksi beş olur. İşlemimiz toplam, toplama olduğu için büyük çarpan alınır. Büyük çarpan da x eşittir altı olur. Demek ki böyle sordu arkadaşlar. Bakın otuzun büyük çarpanı altı, küçük çarpanı beş ise sonuç büyük çarpandır. Yani altıdır. Ne demek istiyor arkadaşlar? yüz otuz iki ile devam ediyor ya. Bu kaç kere kaç yüz otuz iki yapar? O mantıkla devam edeceğiz ama biz yine uzun yolda kullanabiliriz. yüz otuz iki buranın tamamına x dedim, eşittir x sevgili arkadaşlar. Aynı mantıkla yetmiş ikiyi de yaparız. Şimdi yüz otuz iki on iki çarpı on bir ya sevgili arkadaşlar. Aradaki işlem toplama olduğu için sonucum on iki olur doğrudan. Aradaki işlem çıkarma olsaydı küçüğü alırdık. Ne demek küçük? yetmiş ikinin çarpanı arkadaşlar dokuz ve sekiz arda arda gelecek. dokuz kere sekiz yetmiş iki ya. Küçük çarpan da sekiz alınır. Çıkarmaysa sekiz, toplamaysa on iki alınır. on iki bölü sekiz, üç bölü iki yapar. Bir daha anlatalım. yüz otuz iki on iki çarpı on bir ya. Aradaki işlem toplama olduğu için büyük olan alınır on iki. yetmiş iki arkadaşlar aradaki işlem çıkarma olduğu için dokuz çarpı sekiz yetmiş ikiden sekizi alırız. Çıkarma olduğundan dolayı yerine yazarız üç bölü iki. Şimdi test iki yüz altmış beşi çözüyoruz.